Bayburt'ta bir genç kopan buz kütlesinin üstüne çıktı, tehlikeye meydan okudu. O anları arkadaşları cep telefonuyla çekti.
Lapa lapa yağan karda nehrin üstündeki buzun üstüne çıkıp tehlikeye meydan okudu. Görüntüler Bayburt'tan. Gencin adı Burak Yıldız. Kısmen donan Çoruh Nehri'ndeki buzun üstüne çıktı. Buz kütlesi onunla birlikte suda yol aldı. O buz kütlesinin üstünde giderken arkadaşları da onun her anını cep telefonuyla görüntüledi.
Burak, yirmi kişi var burada, zararlı çıkarsan.
Burak Yıldız'ın iddiasına göre zamanında babası ve dedeleri de buza binmişti. O olayı farklılaştırdı. Bindiği buzun üstünde zıplamaya başladı. Buz parçalara ayrıldı. Burak Yıldız kırılan büyük bir buz parçasının üstüne atladı ancak o da kırılarak parçalara ayrıldı. Macera perest genç çareyi kaçmakta buldu. Nehrin suyu fazla değildi. Buz parçası kıyıya yakındı. Suya atladı, koşarak Çoruh Nehri'nden çıktı.